Üçüncüsü diğer ülkeler ve uluslararası kuruluşlardaki gelişmelerden T B M M'yi haberdar etmek. Dördüncüsü üniversiteler, kamu kurumları, S T K'larla işbirlikleri yapmak ve görüş almak. Beşincisi ise yıllık faaliyetlerini değerlendirerek rapor hazırlamak. Peki bizim çalışmamızın metodolojisi ne? Bizim ilk olarak sorduğumuz araştırma sorusu, sorusu şu. Toplumsal cinsiyete duyarlı parlamento oluşturma noktasında e, kefeğin rolü ne? Yapılabilirlikleri neler? Bunları öğrenmek sorumuz bu. Araştırmamızın amacı ise toplumsal cinsiyete duyarlı parlamento oluşturma noktasında kefek'in önündeki engeller, kısıtlamalar, kefek'in avantajları neler? Bunları aslında ortaya koymak. Araştırma yöntemimiz ise nitel araştırma yöntemine e, dayanıyor. Şimdi gelelim işin eğlenceli kısmına. Teoriden kaçtık, şimdi sahaya geliyoruz. Şimdi ilk olarak biz kefekten bahsedeceğiz ama parlamentodaki durumumuz ne, buna bakmamız lazım. Şimdi parlamentoda biz baktığımız zaman tabii ki iki bin yirmi üç milletvekili seçimlerinde, bu arada ben de sahada e, Kayseri'de en genç kadın milletvekili olarak seçimde görev aldım. E, kadınlar olarak işimiz gerçekten zor. Bu senaryoda zaten bunun özeti. E, altı yüz milletvekilinin dört yüz yetmiş dokuzu erkek, yüz yirmi bir kadın milletvekili var. Bu oranda istatistiklere yüzde yetmiş dokuza yirmi olarak yansımış vaziyette. Peki yüz yirmi bir kadın milletvekilinden bahsettik. Peki bu kadın milletvekillerinin partiler arasındaki dağılımı ne? Bence bu da dikkate değer bir konu. elli tane AK Parti'den kadın milletvekili çıktı. DEM'den ve C H P'den otuz, İYİ Parti'den altı, M H P'den dört ve TİP'ten bir. Tabii burada unutmamamız gereken şey şu. C H P e, koalisyonla beraber, e, yani koalisyon değil de daha çok ittifakla beraber girdiği için e, Deva Partisi'nin milletvekilleri de bu kategoride içerisinde bulunuyor. Şimdi kadın erkek fırsat eşitliği komisyonu, evet yirmi iki e, kadın var. Toplam yirmi altı üyemiz var. Bunların dördü erkek. E, dört erkekten üçü iktidar kanadında, birisi muhalefet kanadında. Yan tarafa baktığınızda özellikle Adalet Komisyonu'nda da istatistik tam tersine dönüyor. yirmi iki erkek, dört kadın var komisyonda. Yani İçişleri Komisyonu'nda durum daha kötü. yirmi altı tane erkek milletvekili var, bir tane kadın milletvekili var. Yani bu ülkenin güvenliğiyle ilgili bir karar almak istediği zaman bunu yirmi sekiz tane erkek almış oluyor. Plan ve Bütçe Komisyonu'nda da yine dengelenmeye çalışmış ama zaten e, genel olarak T B M M'deki kadın milletvekilinin az olmasından kaynaklı istatistik yine tabii ki çok uçurumlarda. Plan ve Bütçe Komisyonu'nda da toplam e, otuz iki kişi olması lazım.
yirmi sekizi erkek, beş tane kadın olması lazım. Aynen. Yanlış hatırlamıyorsam beş tane kadın milletvekili var. Milli Savunma'da da içlerinde olduğu gibi yirmi yedi tane erkek var, bir tane kadın milletvekili var. Yani herhangi bir şekilde zaten Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir kanun değiştirebilmek için, anayasayı değiştirebilmek için T B M M üye tam sayısının üçte iki çoğunluğu gerekmekte. dört yüz yetmiş dokuz erkek milletvekili zaten kadınlarla ilgili toplansa bir karar alabilir anlamına geliyor. Peki KEFEK'teki durum ne? Aslında bunu size söyledim. AK Parti'de üç tane erkek milletvekili var, C H P'de bir tane erkek milletvekili var, diğer partilerde yok. Şimdi bizim saha çalışmasında, aslında bu saha çalışması altı güne dayanıyor. Mayıs sonunda geldiğimde iki gün zaten hafta sonuna kaçmıştı. dört gün boyunca T B M M'nin kapısında yattım. Şakasız. Yani milletvekilleriyle görüşmek, söz veriyorlar, gelmiyorlar vesaire. Ee, çok zorlu bir süreçti. Görüşme aşamasında yaşadığımız işte bu aksaklıklar aslında e, meclisin e, araştırmaya, bilime ne kadar değer verdiğinde bir göstergesi olarak yansıyor aslında. E, biz burada e, sekiz kişiyle görüşme yaptık. Bunlardan birisi e, KEFEK Komisyonu'nda yasama uzmanı, geriye kalan milletvekillerinden oluşuyor. E, ve bu milletvekillerinin ikisiyle yazılı dönüş aldık ve diğerleriyle de T B M M'de yüz yüze mülakat gerçekleştirdik. Genel olarak bizim bazı milletvekillerinde e, saptadığımız görüş şu: KEFE'yi par-, e, partiler üstü görüyorlar. Yani biz evet e, burada kadınlar üzerine konuşacaksak hepimiz aynı fikirdeyiz. Ama dikkate değer bir unsur ise sonuca geldiğinde iki tarafın farklılaşması. Yani partiler üstü görüyorlar evet ama sonuçta çok ciddi ayrımlar var. Burada artık e, KEFE'nin teorik olarak değil de daha çok e, savunuculuk, lobicilik gibi faaliyetlerde aktif olduğu ortamın oluşturulması gerektiğini ileri sürüyorlar. Bir diğer de e, burada e, aslında komisyonun işlevselliğine değiniyoruz. Çünkü bizim amacımız şu: parlamentolar arası birliğin, yani dünyadaki diğer parlamenterler içerisinde Türkiye Büyük Millet Meclisi ne durumda? Biz bunu ölçmeye çalışıyoruz. Ve burada gördüğümüz şey şu: komisyon çok teorik. Zaten görevlerinden bahsetmemdeki amaç buydu. Biz Kadın Erkek Fırsat Eşitliği Komisyonu'nun yetkilerini denetlemekle, faaliyet raporu hazırlamakla ve görüş bildirmekle sınırlı tutarsak bu komisyonun yaptırımın olmaması işlevselliğini zaten düşürür. Burada özellikle bazı milletvekillerinin zaten rapor ve önerilerinde yasama sürecinde etkili olmadığını, bazılarının komisyonu partiler üstü görse de birleştirici rolünün olduğunu savundu. Burada biz görüşmeci bir, görüşmeci iki olarak aldığımız kodlamalarda G sekiz şunu ifade ediyor. Komisyon, komisyon raporlarının yasama süreçlerinde karşılık bulması için aktif lobicilik ve bakanlıkla, S T K'larla işbirliği yapılmalı.
G sekizden bu dönüşü alıyoruz. G dokuz şunu söylüyor. beş yılda bir seçim oluyor, kabine değişiyor, bakanlıklar değişiyor. Her bakana oturup da tekrardan kefek eğitimi mi vereceğiz, toplumsal cinsiyet eğitimi mi vereceğiz gibisinden bir bakış. Kısmen haklılar. O yüzden G beşte yaptığımız görüşmeye gidiyoruz. G beş şöyle bir şey veriyor. Biz toplumsal cinsiyet eşitliğini parlamentoda sağlayamayız. Bunun için toplumsal bir bilinç gerekiyor ve doğal olarak bunun artık ilkokul ve ortaokul düzeyinde eğitim olarak verilmesi gerekiyor. Çünkü her bireye sıfırdan toplumsal cinsiyet eşitliği eğitimi vermek aslında bu toplumun geleceği için çok değerli. Kadın temsiline baktığımız zaman işte bu parlamento arası birliğin yedi eyleminden bahsettik. Bu yedi eylem kapsamında sorduğumuz sorulardan birisi aslında parlamentodaki kadın sayısının, kadınların lider pozisyonlarda olmasındaki noktada neler yapılabilir bunu sorduk. Yeterliliği ölçtük. Burada komisyon başkanlıkları, grup başkanlıklarında kadınların neredeyse çok az olduğunu gördük ve e, temsilinin çok büyük olduğu yönündeki bir ortak görüş var. Yani aslında herkes her şeyin farkında. Üçüncü başlık olarak eğitim ve farkındalık. Şimdi milletvekilleri e, toplumsal cinsiyet duyarlılığının arttırılması için eğitim ve farkındalık çalışmalarının gerekliliğini vurguladı. E, aynı şekilde meclisteki herhangi bir normal personele yönelik de bu eğitimler veriliyormuş. Burada G dokuzun şeyi oldukça önemli. Zaten çalışmalarda e, bütün görüşlerimi sona ekleyeceğim. Çünkü genel bir değerlendirme olmasını istiyorum. Şimdi yine G dokuzda yaptığımız e, bir şey. Şimdi eksikliklerin giderilmesi için kanun teklifleri hazırlanmalı ve gündeme alınmalı. Çok ilginç. Normalde il özel idaresine gidersiniz, il meclisinde, belediyeye gidersiniz, belediye meclisinde şu olur. Beş gün öncesinden belediye başkanı size gündemi vermek zorundadır. Ama Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin genel meclisinde de böyle. Gündemden en az beş gün önce haberdar olmaları gerekir. Kadın Erkek Fırsat Eşitliği Komisyonu durumunun böyle olmadığını öğrendik. Gündemi bırakın on beş dakika öncesinde üyelere göndermeyi, ne konuşacaklarını gündem içerisinde burada öğreniyorlar. Yani bu aslında kimin ne konuşacağının önüne birazcık sınırlama getirmek. O yüzden e, bu bağlamda da yani şeffaflık daha önemli. Peki kefek sembolik mi? Yani işte kadınlar şurada dursun, seçilemeyecek sıralardan aday gösterelim, İşte, e, işte değer veriyoruz diyelim, bütçelemede yer vermeyelim ama vaatlerimizde verelim gibi. Şimdi burada şunu görüyoruz. Kefek sembolik bir yapı. E, zaten yapılabilirlikleri sınırlı, önünde kısıtlamalar var. Tamam, partilere küstü görüyoruz ama bir iktidar kapanına da yakalanıyoruz ister istemez. Çünkü İstanbul Sözleşmesi, bu arada G dokuz ile yaptığımız görüşmede e, İstanbul Sözleşmesi ile ilgili hiçbir kadın milletvekilinin e, ayrışmadığını söyledi. Ama ikinci kere seçilememe korkusu ve e, mimlenme korkusu mu denir yeni gündemde? Kadın milletvekilleri iktidarla ya da herhangi bir şekilde kendi partisiyle zıtlaşmak istemiyor.
Konu ne kadar kadın olursa olsun uzlaşıya varmak yerine ister istemez kendi çıkarlarını gütmek zorunda kalıyorlar. Bu bağlamda artık kefeğin sembolik olmaktan çıkıp daha etkili bir araç olması gerekiyor. Şimdi bence asıl konuşulması gereken bir diğer konu bu. Şimdi kefek üyesi erkek milletvekilleri. Yani e, düşünsenize arkadaş ortamındasınız e, ve birisi geliyor diyor ki işte yani erkek grubunda ne işin var ya senin, erkek misin gibi cümleler kuruyor ve siz yemekhanede dalga konusu oluyorsunuz. Kadın çalıştığınız için. Yani aslında bu neye varıyor? İlk başa geldiğimizde eğitim ve farkındalık boyutuna varıyor. Yani biz ilkokulda ve ortaokulda kadın ve erkeği kafada eşitleyemezsek çok sıkıntı. Çünkü sonuç bu oluyor. Yani yemekhanede dalga konusu oluyorsunuz. İnsanlar sizi ciddiye almıyor ve bir erkek olarak senin o komisyonda ne işin var? Gündemine taşıyor. Şimdi e, şurada bir diğer bulgular. Görüşmeleri yaptık. Şanslıydım. Komisyonda üç erkek milletvekili vardı o zaman. Çünkü yedi Haziran iki bin yirmi beşte ikinci seçimler oldu. İkinci komisyon seçimleri oldu. Ee, erkek milletvekili sayısı dörde çıktı. Ee, dediler ki başkanın ya, e, yapıcı ve birleştirici rolü sayesinde biz bu dönem erkek milletvekilleri sayısının artmasını bekliyoruz dediler. Bir kişi arttı. Ve daha ilginci denge biraz daha işte iktidar ve muhalefetken erkek milletvekilinde iktidar çoğunluğa geçti. Yani bir e, nasıl desem C H P'de demek istemiyorum ama muhalefet parti e, zaten tek kişi, o da doğrudan İçişleri Komisyonu'na geçti. Yani benim bu komisyonda ne işim var olayına geliyor. E, ve görüşmelerde yani şanslıydım. İki erkek milletvekiliyle de görüşme yapabildim. Sizce toplumsal cinsiyet duyarlılığı olduğu için mi oradaydı? Ee, evet, çünkü şunu söylediler. Benim annem var, kızım var, işte ben kadınlarla büyüdüm. O yüzden buradayım. Yani kadına duyarlı olabilmemiz için annemizin, kardeşimizin, kızımızın mı olması lazım? Kadın yine annelik ve aile rolünün ötesinde kadın değil mi? Soruları gündeme geliyor burada. Yani erkek milletvekilleri komisyonda var ama zaten kanun teklifleri yok. Ve daha ilgincini söyleyeyim, ben bu çalışmaya başlamadan önce ilk araştırmam milletvekilleri kanun teklifi veriyor mu ya? <laughs> Yani ne yapıyorlar? Bunu görmek istedim. Araştırdım. Özellikle Kadın Erkek Fırsat Eşitliği Komisyonu'ndaki kadın milletvekillerinin kadına dair herhangi bir kanun teklifi yok. Sadece başkan veriyor, başkanın verdiği dilekçenin altına imza atıyorlar.
Daha ilginci başkan vekilinin verdiği altı kanun teklifinin beşi reddedilmiş. Bu da ciddi bir şey. Yani zaten e, şimdi bunu şöyle toparlıyorlar ama. Diyorlar ki normalde herhangi bir ihtisas komisyonunda işte başkan örneğin iktidardaysa başkan vekili iktidarda olur. Ama kefek'te bu seçilebiliyormuş. Başkan, e, başkan zaten iktidar kanadında, başkan vekilini muhalefet kanadından seçmiş. Bunu bu şekilde dengeliyorlar ama sonuç komisyonlar reddediliyor. Siz kanun teklifi hazırlıyorsunuz, komisyondan geçmiyor ki genel mecliste görüşülsün, e, karara varılsın. Ee, burada bir diğer konu, bir milletvekiliyle yaptığım görüşme. Dedi ki, Asya'cığım dedi, çok sert eleştireceğim dedi. Tabii hocam dedim. Ee, komisyonun adı neden kadın erkek fırsat eşitliği ya dedi. Biz dedi zaten burada kaçırıyoruz ipin ucunu. <laughs> Yani kadın ve erkeği zihinsel olarak kafada eşitleyemiyoruz. Nasıl? Sadece fırsat olarak eşitleyelim. Aslında bu da bizim kadına olan bakışımızın önüne geçiyor. Yani bir noktada. Ee, bu da dikkate değer bir konu. Yani bu komisyonun yaptırım gücünün olması e, bence şart. Ve bence kefeğin rolünün yeniden tanımlanması gerekiyor. Sadece meclisteki kadın sayısının artması yeterli değil. Elbette yine bir denge olacak ama toplumsal cinsiyete duyarlı bir kadın milletvekillerinin seçilmesi lazım. Sırf e, yani özellikle gündeme gelen konulardan ziyade kendi haklarını şeffaf bir şekilde savunabilecek e, temsilcilerin orada bizim haklarımızı savunuyor olması gerekiyor. Toplumsal cinsiyete yönelik bir duyarlılık geliştirmek istiyorsak önce bunu ilköğretim ve ortaöğretim düzeyinde gerçekleştirmek ve gelecek nesillere bunu en iyi şekilde aktarmamız gerekiyor. Benim sunumum bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.